Günaydın arkadaşlar. Guten Morgen. Ich wünsche euch allen einen wunderschönen guten Morgen. Ich hoffe, ihr seid ausgeschlafen. Also ich bin zumindest ausgeschlafen seit 4 Uhr. Es ist grad, lassen wir mal gucken, 4:56 Uhr. Günaydın. Tatlışkolar. Saat 4'ten ben uyanığım. Uykumu almış bir durumdayım. Umarım siz de uykunuzu aldınız. Birazdan spora giderim. Çok sevdiğim bir arkadaşım geldi. Arada bir video paylaşamazsam sabahları, o zaman kusura bakmayın. Hemen arkasından koyarım. Kısa bir şey olsun. Gününüz güzel olsun. Haftanız güzel başlasın. Afiyet olsun. Ben de kahvemi içiyorum. Arkadaşlar, yetersiz bakiye size. Yetersiz bakiye hangi enerjide? Hızlı hızlı bir şey bakacağım. O yetersiz bakiye üzüntülü. Üzüntü enerjisinde. Neden? Acı çekiyor. İstenilen bir durumun olmamasından kaynaklı. Çok büyük tedirgin, yani içinde korku çalıştırıyor. Ne olmadı? Neden üzüntü çekiyor? Olmasını istediği bir şeyin olmaması olabilir bu. Tamam mı? Olmamasını istediği bir durumun içinde olduğu için olabilir bu. Veyahut da bir şeyi terk etmek zorunda kalır. O üzüntü olabilir. Artık bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım görelim <laughs> neydir. Evrensel kartlara bakalım. Evet, şansını yakalayamadığı için, fırsatları değerlendiremediği içindir. Yıldızının parlamaması, yani bir şey çok istemiş arkadaşlar. Bu da istediği gibi olmamıştır. Tamam mı? O sebepten şu aralar üzüntülü bir durumda. Bakın, ben size göstereyim üzüntü. Evet, fırsat. Bu da fırsatları yakalayamadığı içindir. Daha önce de ben bunları karmıştım arkadaşlar. Bu sebepten üzüntülü. Yani bir şeye atan, yani bir şey yapmak istemiştir. O da olmamıştır istediği gibi. Evet, onun üzüntüsünü yaşıyor ya da beklediği gibi bir şey olmamıştır.
Kim bilir? Neyse. Eğer ki sana söyleseydi, tamam mı, gizli itiraflar bunlar. Gizlenen itiraflar. Ne demek isterdi? Bak arkadaşım ne diyor? Ben diyor seninle diyor ekstradan yani iletişime girmiyorum, kendimle ittiriyorum, seninle konuşmuyorum, görmezden geliyorum. Artık aklınıza ne gelirse. Çünkü diyor ben seninle ne konuşacağımı veyahut da nasıl konuşacağımı bilmiyorum diyor. Daha ona diyor hazır değilim diyor. Arkadaşlar burada hem üzüntü çalıştırıyor, bir fırsatları elinden kaçırdığı için, gücünü kaybettiği için. Okey. Yani bilmiyorum. Bakacağız gari. <laughs> Hadi gari. <laughs> Çok güzel bir haftanız olsun. Birazdan <laughs> video devam çekerim. Benim dilim sürçtü. Şimdi benim köpüşüm bekliyor. Dışarı çıkmak istiyor. Ben de spor yapmak istiyorum bugün. Bilmiyorum, Altınkum'a mı giderim, burada mı kalırım, meydanda mı koşarım? Bakalım. Nasip kısmet. Öpüyorum sizi.